Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sikibidi Toilet tepki videosunu izleyeceğim. Vallahi ilk defa izliyorum. Dün yapamadım, dün işlerim falan vardı. Dün çıkmış. Umarım geç kalmamışımdır. Neyse izleyelim. Ben de sizlerle birlikte ilk defa izliyorum. Heh. Evet, dillerimize benzer şekilde çalıştığını düşündük. Tezgahlara yoluyla ince frekanslar gönderiyorlar. Heh. Burada sikibidi Toilet by the fuck boom. İçimden ses böyle bir şey söylemek istedi. İzleyen ben. <laughs> Meyvelerim, bay meyvelerim. Ne bileyim, içimden ses böyle bir şey yapma isteği geldi. O zaman izlemeye devam. Sadece onları anlayabileceği bir konuşma dili. Blood German heykeli. Yemin ilk defa izliyorum. Dene. Neyi deneyeceğiz lan? Anladın mı? Anlamışlar. Hem sikibidi Toilet dilini de konuşabiliyoruz. Seni parçalara ayırıp içinde ne olduğunu görmek istiyorum. Şaşırıyor. Şey sanırım işe yarıyor. Dedektif kahraman ondan sonra cihazı alıyor. Koyuyor sana göğsüne. O harika. Ne? Ödüm koptu lan. Saatler çöpleri taşıyorum. Ve hala fazlası mı var? Bize bulmalı bu mucize. Dedikten sonra direkt bulun diyor. Çok geçmiş. Lan Large TV Man ya. Hemen şov ağzını açtı. Kendi elinize helak olacaksınız diyor. Ana yeni kamerama. Vay bavuluymuş lan. Bak detay videosunda falan hepsini inceleyeceğiz. Arkadaşlar haberiniz olsun. Detay videosu da bugün gelecek de. Güzeldi. Memiş. He, iyi iyi. Ha, ileri geç diyor. <laughs> Hareket. Nasıl çıkıyor kenara? Alp kameraman gibi. Ciddi. Ana. Bak Alp kameraman hala hayatta olsaydı adam yerinde Alp kameraman olurdu. Arkadaşım 2 dakika kaliteye düşüreceğim. Vazgeçtim. Kalite böyle iyi. Daha fazla zamanımıza ihtiyacımız var. Daha fazla zamana ihtiyacımız vardı.
Looks like they don't want to settle.
Yürü tuvalet. Anlaşılan yerleşmek istemiyorlar.
They ruined my fit.
Benim formumu bozdular.
Fuck beast.
Lanet olsun bu varışa.
Kill them all.
Hepsini kill. Öldürün.
Piu. Bam. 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 He. Takıyor arkasını. Sigma gülümseme. Altı küçük bir şey yazdı öyle. Fark etmediğini zannetmeyin. Kız ya. Yavaştan kısmaya başladı. Güzel iş. İşte bağırış duydu. Oğlum bu iskelet hala hayatta da.
Doesn't kill you.
Oğlum bu kim? Yeni karakter. Av sana aura verir. Ne aurası? Michael Jackson. Doğru hatırlıyorsam. Evet. Hı.
Well done, King.
Ah. Aferin kral.
One, Mike.
Evet, iş mi? He, o Titan'ın yani yarı Titan'ın ismi Mike. Ya Sadık'ı size biraz zaman kazandıracağız.
Buy you some time.
Hakimiyet kulüpleri çalıyor. Piu piu. Aha, Duchess geldi. Jimmy'nin kızı. O ne lan?
Fools.
Aptal. <laughs> Alta izleyen kameraman.
You have no idea who's coming.
Kimin geldiği hakkında hiçbir fikriniz yok. Aha, küpeleri de var. İyi. Titan TV Man. Nereye geliştirme aldı?
I have become your
Lumuşum. Lumuşum. <laughs> O ne lan? Oğlum bu nasıl güncelleme? Ha, kalkın açtık. O ne lan? Juggernaut'un silahı 2 ve 2.0. Ne oluyor lan? Ananı bacını. Ana. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Oha. Yuh. Saldırın lan. Hadi. Hayır. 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 Arkadaşlar profesör geldi. Umarım ölmez ya. Hadi. Helal. Hadi. O ne lan? Kılıca bak. Tekte. Umarım TV Man ölmemiştir. İnsan profesör de o kontrol ediyordu da tahmin yaptım. Hayır. Bu ölmesin. Bunun zekasına ihtiyacımız var.
Umarım kurtulmuştur. En son orada bir tane patlama oldu. Wow. Acı ses. Ağlıyor içte işe. Aga be.
Choke your grief.
Kaderinizi bastırın.
Cosmos hears no cries.
Kosmos. Çığlıkınızı. Eskiden kıyamet bekçisiydi Titan TV'nin. Artık Kosmos mu oldu? Nara? Düt düt düt. Hayır. Aha. Hayır. Hayır. Aa, kamera var mı var? Hayır, gitmeniz gerekiyor. <coughs> Pardon. Lütfen diyor. Heh. Kamera woman umurumda bile değil. Ne olacak şimdi? Duvar gel, kalkanlar geldi sanırım. Kalkan değilmiş, kırmızı ışık. Bunlar ne ara kırmızı ışık şeyini ele geçirdiler? Ne ara? Ne ara? Durumumuz çok kötü arkadaşlar. Ne yapmalıyız? Durum çok kötü. Durum hem de çok fena kötü. Arkadaşlar.